Evet, şimdi C yapımı videosunda Ozan çizecek C'yi. Daha önce çizdik, burada var ama o videoyu kaybettik. O yüzden tekrar videoyu yapıyoruz. Pek anlatılacak da bir şey yok. Öyle C çiziyoruz işte. Ne oldu? Silgi mi? Vereyim mi sanki?
Silgiler. Evet, C'yi bu şekilde çizdikten sonra gölgelendirmeyi yapacağız.
Ha. Bir adet Ö S Y M silgisi.
Gölgelerini şöyle. C oval olduğu için gölgelendirmeleri çok şey gözükmeyebilir.
Önce A, B videoları vardı bizim kanalda. Ulaşabilirsiniz onlara da tıklayarak. Zamanla işte Z'ye kadar yapmayı planlıyorduk. Öyle bir araya kaynadı falan. Şimdi tekrar inşallah artık Z'ye kadar ulaşacağız. Bakayım önceki videolar kaç dakikaymış.
Şöyle etrafını çizdikten sonra
Evde kaldığımız bugünlerde hemen <laughs> fırsatını bulduk video çekmek için.
İlla çizgilerden gitmek zorunda değilsiniz. Kendi kafanızca güzelleştirebilirsiniz. Şuradan ben biraz daha gölge vermek istiyorum mesela. Şöyle biraz daha oval getireyim.
B altı dakikaymış, A beş dakikaymış. Bunu da herhalde dört dakikada yaparsın.
iki dakika bitti gerçi. Evet, C harfi bu kadar. Bir daha C'yi yaptık.
Ç harfini unutmuşuz.
Onu fark etmeyeceksiniz siz.
Onu
Ben onu montajda.
evet, montaj edecek Ozan. Ekleyecek. Ç ve C ve Ç harfleri için bir video yapmış olduk.
C'yi biraz küçük yapmışız. O yüzden karesini de küçük yapmışız. Gölgelendirme nereye gideceğim zaten basit bunun gölgelendirmesi.
Evet, C ve Ç harfleri de bu şekilde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.